Aynı şekilde. Adam ne yaptı? Ben de şu anki çalıştığım iş.
I get I
Hepinize yeni bir videodan da selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Ee, şimdi size böyle akşam keyfimden bir sahne çektim. Fark etmişsinizdir <laughs> videonun girişinde. Kahvemi yaptım ve eğitime oturdum. Bir saat falan eğitimdeydim. Şimdi artık yatacağım. O yüzden banyoya geldim. Makyajımı falan temizlemem lazım. Saçlarım da diplerim böyle e, uçlarıma sürdüğüm yağdan dolayı çok hızlı yağlanmış. Daha dün yıkamıştım çünkü. Çok sık yıkayıp böyle saç derimin florasını bozmak da istemiyorum. Her gün yıkamak iyi değil çünkü. Neyse, eğitimi zaten eminim e, videoda gördükten sonra soracak olanlar vardır ki bana sürekli olarak yazan bir kitle var zaten bu eğitim hakkında. Daha önce size bahsetmiştim hatta ben bu eğitim platformundan. Sorbil Eğitim Platformu. Ben yine e, bayağı bir, bir buçuk senedir neredeyse e, bu eğitim platformu üzerinden eğitim alıyorum arkadaşlar. Farklı konular üzerinden, yani o an ilgimi ne çekiyorsa e, bir anda başka bir eğitime de geçiş yapıyorum. Ama devamlı olarak işte İngilizce eğitimine e, almaya önem gösteriyorum. Onun dışında bir sürü zaten farklı dediğim gibi eğitim var. Size o yüzden çok ufak böyle bir bahsetmek istiyorum bu eğitim platformundan. İçinde yüz kırktan fazla ve dört ana kategoride eğitimler var. Bu dört ana kategoride işte kişisel gelişim, kariyer gelişim, yabancı dil ve yazılım üzerine ve kesinlikle dördü de zaten en önemli kategoriler diye düşünüyorum. Yine daha önce de size ben bu platformu tanıttığımda her zaman üstünü çizerek söylediğim bir şey vardı. Ee, şu an tabii ki de ekonomiyi de düşünmek zorundayız. Yani ailemizin bütçesini, kendi bütçemizi de düşünmek zorundayız. Bu platformun en iyi yanı, diğer sitelerde, diğer platformlarda bir eğitim alabileceğiniz fiyata bu platformdaki tüm eğitimlere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Yani bir kere ödeme yapıyorsunuz ve o platformdaki tüm eğitimlere katılabiliyorsunuz. Hatta şöyle de bir güzelliği var. E, sonradan eklenen eğitimlere de katılabiliyorsunuz. Yani misal veriyorum, yabancı dil kategorisinden eğitim alıyorsunuz. İşte İngilizce eğitimi, Korece eğitimi, diyelim ki Almanca eğitimi.
Ama e, içinde işte misal veriyorum Flemenkçe yok, Hollandaca yok. Ve bu önümüzdeki ay diyelim ki eklendi. O eklendikten sonra artık onu da almaya başlayabilirsiniz. Yani hiçbir ücret ödemeden o eğitime de istediğiniz şekilde başlayabiliyorsunuz. Ben size daha önce bahsettiğimde App Store'da ve Google Play Store'da e, uygulamaları yoktu. Şu an mobil uygulamaları yayında. Bu da daha kolay ulaşım sağlayabileceğimiz anlamına geliyor ki ben bu duruma çok sevindim. Ama şu şekilde şunu kesinlikle soranlar olacaktır. Web sitesinde aldığınız abonelikle mobil uygulamayı da ücretsiz bir şekilde herhangi bir bedel ödemeden kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ücret ödemeden başlayabiliyorsunuz demişken ücretinden de hemen bahsedeyim. Aylık altmış dokuz doksan T L'ye, yıllık da üç yüz kırk dokuz T L'ye Sorbil Premium olarak abonelik alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence bayağı uygun fiyatlı. Yani bu ücrete sınırsız eğitim erişimi. Yabancı dil demiştim. Yabancı dilde şu an yedi farklı kategoride dediğim gibi yabancı dil eğitimi var. Her dil için sıfırdan başlayıp ileri seviyeye kadar da kendinizi geliştirebilecek şekilde dersler şu anda mevcut. Yazılım zaten hayatımıza girdi biliyorsunuz. Hızlı bir giriş yaptı. O yüzden yazılım sektörü de geleceğe dönük bir meslek haline geldi biliyorsunuz. Yine o alanda da bence eğitim alabilirsiniz. Özellikle bu yolun başında olan, meslek seçme eğiliminde olan kişiler için söylüyorum. Tabii ki bu eğitimlerin sonucunda size bir karşılığı da oluyor. Bu nedir? Tamamlanan her eğitimden sonra da ek bir ücret ödemiyorsunuz ve uluslararası geçerli sertifikanı alabiliyorsunuz. Size en son bahsettiğimde bu özellikten bahsetmiştim. Sorbil'in eğitim platformunda şu anda yapay zeka Billy var. Billy'ye istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Onunla konuşabilirsiniz. yedi yirmi dört aktif ve içindeki tüm eğitimlerle ilgili e, pratik yapabilirsiniz. Yani oradaki eğitimlerdeki uzmanlık alanları ile ilgili istediğinizi sorabilirsiniz. Çünkü o da uzman derecede bir bilgiye sahip. Dediğim gibi hiç bilginiz olmayan konuyla ilgili bile bir eğitim alıp o konu üzerinde uzman olabilirsiniz. Alanında uzman eğitmenler tarafından bu eğitimler hazırlanıyor ve Sorbil'in kalite kontrol ekibi tarafından da denetlenip o şekilde yükleniyor. Bu kadar detaydan sonra dediğim gibi aşağıya size e, linklerini bırakacağım. Bu mobil linklerini, uygulama linklerini ve site linkini bırakacağım. Ve aşağıya yine bırakacağım bir not da şu. Her zaman olduğu gibi şu anda sadece bu videoyu izleyen benim takipçilerime özel bir indirim kodum var. Küçük harflerle Sevim yazdığınızda yüzde yirmi indirim alacaksınız. Yani fiyat iki yüz seksen T L'ye gelecek arkadaşlar. Gerçekten çok çok uygun bir fiyat. Her zaman söylediğim gibi bir kahve fiyatına bir yıllık eğitiminizi alabilirsiniz. Umarım sizin için de faydalı olur. Bundan da bahsettiğime göre artık makyajımı çıkartıyorum ve ben bugünü bitiriyorum. Eğitimimi de aldım dediğim gibi misler gibi uyuyacağım. Yarın artık görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık. Çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Gent'e gidiyoruz gezmeye. Artık sonunda gündüz gözüyle annem Gent'i görecek. Biz gitmiştik ama festival vardı o zaman. Hamileydim en son gittiğimizde. Ee, şimdi artık normal gezmeye gidiyoruz. Evet. Lucas Ege de burada. <laughs> Uyuyordu ama arabaya binince uyandı. Şimdi araba hareket edince de uyur. Ben arka koltuğa terfi ettim. Şu an önde annem ve Emre. <laughs> Gidiyoruz. Hava da güzelleşti.
Canısı.
Bakın güneş açtı. Biraz önce yağmur yağıyordu.
Bulut geçkeni.
Değil mi?
Hı hı.
Gent'te ama yağış göstermiyor, baktım ben. Allah'tan iyi hava. Evet, kilise açıkmış arkadaşlar. İlk defa buradan geçerken kiliseyi açık gördük. Detaylar çok iyi. Aşkım şöyle etrafını gezelim. Harika gerçekten. Ya mimarisi gerçekten çok güzel. Yılan var şurada. Şöyle size de çekebildiğim detayları çekmek istiyorum arkadaşlar. Ne kadar değişik şeyler var değil mi? Dinler, ne bileyim inançlar. Bunlar falan ne anlama geliyor acaba? Mesela bir sürü arma var. Bir sürü. Çeşit çeşit. Ana yere geldik. Ay çok iyi denk geldi gerçekten. Ben de hep burayı merak ediyordum arkadaşlar. Yani hep geldiğimiz, geçtiğimiz yer. İlk defa açık gördüm. Ve hemen tabii ki de girdik. Şimdi kiliseden çıktık. Gerçekten büyüleyici güzellikte, çok güzel ve detayların olduğu bir yerde. Şu kilise. Yani biraz önce içinden camını çektiğim, renkli camlarını çekmiştim size. Gerçekten çok beğendim. Hep böyle dediğim gibi yanından geçtiğimiz bir yer. Hep görmek istiyordum. Annem de varken çok iyi denk geldi. Şimdi meşhur köprümüzden çıktık. Meydana doğru. Fotoğraf çekile çekile gidiyoruz. Bak şimdi gel şuradan. Nehirdekileri izleyelim.
Engbe bizi gündüz de çekti.
Evet.
Tamam.
Tamam canım. Tabii ki de çekeceğiz. Bak burası çok güzel işte.
Hı?
Baksana ortama.
Bu ne anne?
Yine çok kalabalık hafta sonu olduğu için. Cumartesi ya. Şöyle yeni tur yapanlar. Tabii ki de. <laughs> Burası işte hatırlıyorsun değil mi? Bu köprüde dikelmiştik. Aşağısı full doluydu. Aynen orası. Gerçekten çok şanslı bir kadınsın anniş. Bakın kibritten ne yapmışlar. Şimdi de böyle bir sanat sergisine denk geldik. Bu da yine meydanda hemen. Şimdi burayı geziyoruz. Çok güzel şeyler var.
Tabii ki buraya kadar gelip waffle yemeden olmazdı arkadaşlar. Hemen şu köşede meşhur wafflecı var. Oradan waffle'ımızı aldık. Şimdi aşağıya Primark'a doğru gidiyoruz. Sonra da e, kafeye falan geçeceğiz. Ben de şöyle bir kontrol edeyim, çikolata olmuş muyum? <laughs> Çok güzel gitti. Waffle'ı çok güzel oranın. Böyle kokulu, lezzetli, vanilyalı.
Bu yana gel gel. Aynen çok güzelmiş.
Değil mi?
Hı, şurası ne acaba? Şunu satıyor mu?
Anne o böyle bir şeker satıyor. Meşhur buranın şekeri de çok kötü o şeker.
Hı. Hı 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 hı.
Evet, gerek yok. Hı, evet.
Çok tatlı.
Evet.
Konuşamadım.
<laughs> Boş ver sen keyfini çıkar waffle'ın.
Vallahi çıkarıyorum. <laughs>
Evet. Buranın çünkü Belçika'nın waffle'ı meşhur. Evet, bu her zamanki kafemizde oturduk. Tam böyle nehirin kenarı. Karşıda şu binaları seyrederek.
Evet anne çok güzeldi. Teşekkür ederim anne.
Çok güzel bir gündü değil mi?
Evet çok güzeldi. Eğlendim.
Evet, artık daha rahat çıkıyoruz. Son günlerde böyle hep Gent'e gelelim gelelim dedik ama ben hamileyken gelemedik böyle.
Aynen.
Festivale gelebilmiştik. Gündüz gelememiştik. İyi oldu böyle gezdik.
Sonra yağmur falan çok şey oldu.
Evet.
Yağmur yağdı böyle.
Havalar bozdu.
Evet hava bozdu.
Hafta içi günlük güneşlik, hafta sonu yağmur yağıyor ama hafta sonu biz gelebiliriz Emre falan hep birlikte.
Ha. Aynen aynen.
Ondan biraz sıkıntı oldu.
Olsun. Bunlar da nasibini bulmuş.
<laughs> Aynen.
Yiyorlar.
Yiyorlar. Burada ördek, martı, güvercin her şey yerlerde.
<laughs>
Kedi, köpek olmadığı için.
Anne bay annem bayıldım ben buralara.
Değil mi? Gent daha güzel değil mi?
Evet güzel bence. Anvers de güzel de.
Anvers de güzel, aynen.
Orası da güzel de gene yerine göre ama burası daha çok beğendim.
Yap.
Çünkü evler çok güzel.
Evet, burası hem daha tarihi binalar açısından güzel, hem de böyle nehir kenarında oturacak yerler, restoranlar, kafe.
Evet.
Evet, hızlıca eve geçiş yaptık arkadaşlar. Bakın kimler geldi. <laughs> Aşk yaşıyorlar. <laughs>
Ne oldu oğlum?
Çıkartamadık.
Oğlum.
Çıkarır şimdi.
Aslan oğlum.
Yeni yedi daha, daha ya.
Nasıl?
Anca inecek aşağıya. <laughs>
Herkese tavsiye ediyorum.
Değil mi? Biz de şimdi yemek hazırlıyoruz.
Altın koku, altın, altın.
Hemen tavuk kızarttım. <laughs>
Altını, elması bırakın, kebap burada top.
Değil mi?
Top burada. Anla bütün her şeyim eridi, eridi bitti.
Burada nohut yemeğimiz hazır. Burada da pilavımız var. Şey, kapağımız, diğer kapağımız başka bir şeyde kapalı olduğu için buna tepsi kapattık. Evet, salatamız da hazır. Şimdi bunları da koyalım.
Hı hı.
Bu da oldu zaten, kapatıyorum. Sofraya hemen masayı hazırlıyoruz. Yoğurt koyuyorsun değil mi?
Hı hı.
Dur şunlara koy anne. Neye koyuyorsun? Ha, o da olur, o da olur. O da olur.
Hı hı.
Kokmaya da başladı bu işin.
Emre gaz çıkarma uzmanı oldu.
Hey oğlum benim.
Baksana arkadan tipe bak bak.
Oğlum ya, oğlum ya.
Döndür döndür babama döndür arkana.
Arslan oğlum ya.
Bak bak.
Hay yavrum, hay yavrum. Ha gayret oğlum. Hadi baba. Oh, oh, oh.
Suratı peki?
Ha gayret oğlum. Hadi dedim.
<laughs> Çıktı.
Kaldı da diyor ve
Yine aşağıdan sonra yatırınca yapıyor. Bak şöyle.
Kardeşim kardeşim.
Beşir.
Olur.
Medium bak.
Tamam işte.
He, çiftliğe girmişler. Tereyağı almışlar, yumurta almışlar.
Nereye aldım? İki tane aldım.
Oradan hemen ışıktan girince sağ yapıyor.
Hayır hayır hayır. Görmüş kendine.
Evet, bunlar hazır. Burada senin kendi. Son olarak şöyle tuzu da koyalım. Basic bir sofra. Ekstra sunumsuz. <laughs> Ee, böyle biz biz olunca, yabancı olmayınca böyle oluyor arkadaşlar. Ev yapımı yoğurdumuz, annem mayalamıştı bunu. Salatamız, nohutumuz ve klasik tavuk pilav. Hemen pratik. Gelir gelmez bunlara girişebildik. Şeyi, şu tabureyi de Emre çeker.
Aman ne olacak? <laughs> Yemek sıcak olabilir, dikkat edin.
Hmm.
Evet, kaynıyordu.
İyi.
<laughs> Güzel ha?
İyi yani ya.
Öyle değil mi kuzum karabiber?
Ya.
Evet. Yoğurdun üstünde bildiğin tereyağı oldu.
Evet, tereyağı oldu.
Ye bak.
Ya baksana baba.
Mayaladık, ne güzel oldu.
Ha,
Bak bir parmak
Ben
mayaladınız mı?
kalınlığında.
mayaladım he.
Hmm.
Dört kilo süt mayaladım.
Nereden aldınız?
<laughs>
Sallayıp da.
Bu
Hiç sallamadan.
Vallahi bak.
Bu tencerenin üstü direkt bir parmak kalınlığında.
Ya ya kaymak olur baba.
Aynen.
Ee, ıslak kek perileri <laughs> arkadaşlar. Islak kek yaptım şimdi. Yani yapıyorum daha doğrusu. Önce bir e, yağlıyorum. Ama gerek yok zaten, ıslatınca da gayet oluyor. Bu normal kek gibi olmadığı için. Kalıp gibi olmuyor yani. Oo. Evet, fırına koyuyorum. Sosum da hazır arkadaşlar. Kekim de fırında. Bu kapatabiliriz bence, oldu. Şöyle bol soslu yapıyorum. Islak ıslak. Kekim de burada, açmayayım şimdi. O da otuz beş dakikada hazır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen <laughs> tepsiyi boşalttık. Şu şekilde oldu. Of, çok güzel gözüküyor. Vallahi bol çikolatalı. Şöyle uzatıyorum. Deneyin bakalım, merak ettim tepkinizi.
Şu an ben böyle yaptım ya, ben bir de bana şey yapın.
<laughs> Daha şey yapmadan, yemeden de.
Daha ağzımızın suyunu sürmeye başladım.
Vallahi sufle gibi çok güzel şu an var ya. Bu yaptığım en ıslak kek arkadaşlar. Bundan sonra hep bu tarifi yapacağım. Ee, nefis yemek tariflerinden bakmıştım. Size de e, aşağıya bırakırım tarifini. Ama bundan sonra hep bunu yapacağım. Çok güzel, baksanıza. Kuru bir noktası dahi yok. Evet, ertesi günden selam arkadaşlar. Biz şimdi yemek hazırlamaya başladık. Ben burada e, yoğurtlu, böyle yumurtalı, terbiyeli kısacası arpa şehriye. Şöyle onu da ayarladım. Çorba yapıyorum. Sonra daha ben hamileyken annem böyle köfte hazırlamıştı. Buzluktan bundan çıkarttık. Şöyle tepsinin içerisinde patates, köfte, biraz domates suyu fırına salmak istiyorum. Çorba o. Bir de şey yapalım mı anneş? Bulgur pilavı az bir şey.
Hiç gerek yok bence.
Yok mu?
İkisi yeter ya.
Yeter mi? Tüm gün evdeydik. Gülbahar annemler de akşamüstüne doğru gittiler. Öyle yani arkadaşlar.
Öyle.
Bilal bizde. Şimdi yemeği birlikte yeriz.
Hı hı.
Sonra da bakacağız. Lucas Ege'yi yeni uyutabildik. Bir üç saattir falan uyumuyor.
Yok ha.
Uyumuyor. Biraz huyu değiştirmeye başladık. Yatak odasının şeklini değiştirdik. Orayı size göstereceğim. Şu yemekleri hazırlayalım dedim.
Çok güzel oldu.
Bayağıdır böyle mutfakta da çekmiyorum hani yemek hazırlarken. Çekeyim dedim.
Çok güzel oldu anneciğim.
Evet değil mi? Yeni şekli.
Hı hı.
Ben de beğendim.
Hı.
Canım benim. Bir tane.
Sen de benim canım.
Bıcırım.
Şu çikolatadan isteyeceğim ya.
Ay Allah'ım ya.
Durup durup yesim geliyor. Arkadaşlar şu çikolata, bakın en iyi çikolata. Yani yediğim. Şu Action'dan aldım ama bazı yerlerde böyle satılıyor. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Odaklamıyordu. Bu kamerada da odak sorunu var. Şu an Canon'la çekiyorum bu arada. Canon G yedi X ile. Diğer kameramla çekmiyorum.
Bence böyle şunu da görmüşlerdir.
Hı hı.
Yani model olarak. Tip olarak.
Gerçekten çok iyi.
Evet.
Mutlaka yiyin. Evet, yemekler hazır. Bu da dünden kalan nohut yemeği yapmıştım. Burada da çorbamız. Şöyle kepçemizi de koyalım. Biraz koyulaşmış sanki. Evet. Azıcık sıcak su eklesem mi diye bakayım bir şöyle. Evet, burada da yemeğimiz olmuş. Onu da çıkartıyorum ve yiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi tiramisu yapıyoruz. Yumurtasız. Çok pratik bir şekilde. Şöyle iki tane kabımı çıkardım. Öncelikle şunun içerisinde beş yüz milim sıcak su ve toz kahvemi karıştıracağım. üç yemek kaşığı toz kahve koyuyoruz. Sonra diğer kabımızı alıyoruz. Şöyle mascarpone peynirinden beş yüz gram yine tamamını şöyle boşaltıyoruz. Esra'nın tarifi. Esra'dan aldık bu arada arkadaşlar. Ve o gün yedik, çok güzeldi. O Aynen.
Harikaydı. Ben hatta iki dilim yedim.
O da bize gönderdi tarifini. Artık biz de yapacağız. Sürekli yaparız.
Bu tamamdır anneciğim.
Ha, hazır mı?
Hazır. Eridi şu an. Bak hiçbir şey kalmadı.
Şöyle şekerimizi koyalım. Onu göz kararı koydum arkadaşlar.
Okey.
altmış beş gram koymamız gerekiyor normalde. Ve şu şekilde yine Slagram satılıyor arkadaşlar. Bu bildiğimiz krem şanti. Hepsi hazır ama pratikte dediğim buydu yani.
Hazır krem şanti bak.
Evet. Bunu da komple içine karıştırıyoruz.
Oo. Ben de orada makarnanın sosunu hazırlayayım.
Olur. Ben şuraya çıkarmıştım domates sosu ve salça.
Tamam canım. Açıkta domates sosumuz yoktu değil mi anneciğim?
Yok diye hatırlıyorum.
Hmm.
Bunu böyle arkadaşlar güzelce karıştırıyoruz. Bu kremamız. Sonra da kedi dillerini ıslatacağız kahve sosuyla. İçine, kahve sosunun içine birazcık da kakao koyacağız. Çok az bir şey. Sonra da üstüne kakao serpiştireceğiz. Bu kadar. Ama çok lezzetli ve aşırı pratik dediğim gibi.
Fırında falan olmuyor yani. Çok basit.
Evet evet. Pişmeyen, pratik, misafirin, acil misafirin geldi tarifi.
Hı hı. Buzdolabında dört saat bekletin diyor.
He. Kısacası labne peyniri, e, krem şanti evde yapılacaksa eğer, hani böyle paketle almayacaksanız içine şeker koyduk.
Sıvı yağ katmadın değil mi anneciğim?
Hayır, yağ yok.
Tamam. Basit ya. Çok güzel. Hem bir de hafif tatlı.
Evet, yedirdikçe yedir, yiyesi geliyor insanın.
Aynen. Yani kilo aldım.
Kilo aldıran bir şey. Şimdi kedi dillerini ben hazırlıyorum. Biz e, Belçika'da yaşayanlar için söyleyeyim, hatta Hollanda'da geçerli. E, Albert Heijn'dan aldık malzemeleri. Haberiniz olsun. Orada hepsi var.
Evet, bu şekilde kahveli kahveli suya diyeceğim de kahveye bildiğiniz batırıp çıkartıyorum arkadaşlar.
Babam da babam.
Karabiber kaçtı.
Evet, hazır arkadaşlar.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Annem de dolapta yer açtı.
Hı hı. Yukarıya. Tepeye. Tamam anne, tamam, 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 tamam.
<laughs>
Aşkım. Kuzum.
Yerim sizi.
Ya.
<laughs> Evet kızlar, şimdi benim normalde yanımda şu şişeleri alalım. Normalde şöyle iki yanım bir organizeri var, tamam mı? Ben bunun içerisinde kullanıyordum. Ee, yanımda e, çocuğun bezidir, işte kullanmam gereken şeyleri, öyle söyleyeyim. Ama bu küçük ve e, sürekli içini yenilemem gerekiyor. Şöyle göstereyim küçüklüğünü. Normalde bu kapaklı bir organizer. Bunu başka yerde değerlendireceğim. Çünkü yanıma bunu koyacağım. Hem bu daha geniş hem de derin. İçine daha fazla bebek bezi alacak ve sürekli yenilemem gerekmeyecek. Daha toplu duracak burası bence. Bu organizerin üstüne böyle katlar çıktığım için bir şeyler koydukça daha dağınık ve düzensiz gözüküyor. Bakın mesela burası şu an herhalde bir yirmi kadar bez aldı. Normalde diğerine beş altı tane koyabiliyordum. Şunda e, göğüs pompam var. Onu bir aşağı bir yukarı çıkarıyorum zaten. Bazen salonda kullanıyorum. Şöyle taraklarını koyalım. Duştan sonra kullanmak için. Birkaç krem koyalım. E, burun aspiratörü. Sonra D vitamini koyalım. Sonra buraya birkaç tane serum getireceğim. Şu altını açarken kullandığım kremini koyuyorum. Yağı, yine e, vücut kremi, ateş ölçer ve şöyle ıslak mendilleri. Ben bir de yanıma birkaç böyle göğüs pedi koyuyorum. Bazen ihtiyacım olabiliyor. Evet, bu kadar. Şuraya serum getiriyorum sadece. Yüzüklerimden takayım bari. Sadece alyansımı takabilmiştim. Ve son haftalarda onu da takamamıştım. Hala bir ödem var bu arada. Ee, tek taşımı veya teklif yüzüğümü mü taksam? Yani şu olayı da çok fazla sevmiyorum. Alyans ve e, tek taş olayını falan ama dur bakayım ya. Şuna takalım. Bakın buradan bazı şeyler çıkıyor koymam gereken. Şu çok iyi. Burun spreyi kullanmak istemiyorsanız bu şekilde burun deliğinizden kokluyorsunuz ve burnunuzu açıyor. Bunu da buraya koyalım. Benim herhangi bir tıkanma söz konusu olursa. Ne kadar çok toka koymuşum buraya. Geliyor hala var. Bir tane daha. E, anılar. Şu an çok duygulandım. Şu poşeti hastanede vermişlerdi.
Bunlarla emzirirken, yani sütümün az geldiği zaman sütümü sağıp e, bunun ucuyla böyle e, mememe tutup arkadaşlar al, yandan da bununla veriyordu ebeler. Anlatabildim mi bilmiyorum ama şöyle kaşık biberon ucu vermişler. Ben bunu unutmuşum burada mesela. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. <laughs> Ve böyle şırıngası falan filan. Neyse dursun bunlar ama bebek odasına götürüyorum. Ve yatarken çıkarttığım tokalar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane toka çıkartmışım. <laughs> Ben de diyorum tokalar nerede? Evet, elimdeymişken şunun kılıfı da şimdi getirdim. Yıkanmıştı. Bunu da geçirelim. Evet, bu da hazır. Bu da genelde burada yanımda duruyor zaten. Gece kalktığım için. Şu düzeni hallettim. İçime sindi. Ee, şimdi de nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Makyaj fırçalarımı yıkamaya gidiyoruz. Bu arada bu da yatak odasında duruyor. Çok pratik. Şu şekilde asla koku yapmıyor. Şuradan da kilitleniyor. Bunun da size linkini bırakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok memnun kaldım. Kesinlikle öneriyorum. Haberiniz olsun. Açıklamaya e, linkini ekleyeceğim. Bakın. Hatta şöyle yapayım. Ben bu videonun altına bana sorulan linkleri ekleyeyim. Yine bu çöp kutusu. E, anne yanı beşiğimiz Chicco'nun. İşte hem kılıfını hem e, yine yastığını aynı şekilde bebek emzirme yastığını da ekleyeyim. Onun dışında organizer vesaire kullandığımız biberon hepsini ekleyeceğim arkadaşlar. Memnun kaldığım ürünleri e, açıklamaya dediğim gibi ekliyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bayağıdır banyoda çekim yapmadığımı fark ettim. Organizeri getirdim. Burada nerede değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Şu köşeye yapabilirim. E, sepetin içindekileri bunun içerisine alabilirim. Ya da kendime böyle kişisel hijyen için bir organizer yapsam mı diye düşünüyorum. Bunu da göstereceğim. Arkadaşlar bu aşırı iyi. E, Zeeman'dan aldım. Fiyatı bakın. E, iki yetmiş. Böyle kağıt gibi. Gösteriyorum hemen. Heh, şu şekilde. Islak mendil gibi. yirmi adet var içerisinde ve normalde bu işte çamaşır makinesinde falan kullanmak için. Ama ben bundan tuvaletlerin hepsine, işte banyoya vesaire böyle kıyafetlerin arasına attım. O kadar iyi kokuyor ki anlatamam size ya. Gerçekten yumuşatıcısını koklayın ve dolap içlerine, yani şu dolapların içlerine bile böyle açtığınızda ve yüzünüze bir güzel koku çarpsın istiyorsanız koymanızı tavsiye ederim. Bayağı beğendim. Neyse, şu bunun kapağı, bunu da getirdim. Şimdi bunun içerisini bir düzenleyelim sizinle. Sonra da makyaj fırçaları için organizer almıştım. E, makyaj fırçalarını da yıkayıp yine onun içerisine yerleştireceğiz.
Evet, hazır arkadaşlar. Bunun içerisini sadece e, bandana ve lastik tokalar yaptım. Bu da elimin altında dursun. Sürekli kullanıyorum. Bunun içerisinde de dediğim gibi kendime bir organizer yaptım. Bunun içerisinde foryolarım ve işte yüz masaj aletleri vesaire var. Buraya günlük petleri koydum. Burada işte kağıt maskeler, burun bantları, işte akne bantları gibi gibi böyle kağıt maskeler var kısacası. Burada el maskesi vesaire. Burada da vücut için e, at kılı fırçası vesaire, selülit masaj aleti var. Şöyle kapattığımızda da en azından hijyenik bir şekilde kalabilir. Şunu şöyle yapsak. Evet, böyle de kötü durmadı. Bence böyle kalabilir. Bu şekilde bakın süngerleri getirmiştim. Onlar da yıkanacak. Şimdi ben makyaj fırçalarını getireyim. İşte bunu almıştım arkadaşlar. Şöyle dönüyor. Action'dan almıştım. Şimdi bunları yıkayacağız. Lavabomun içerisini temizledim ve bunları direkt döküyorum. Şöyle hemen burada sabunla suyla hemen ılık suyla yıkayacağım. Evet, hepsini yıkadım. Buraya da temiz bir havlu serdim. Zaten peteğin hemen yanında olduğu için de hızlıca kurur diye düşünüyorum. Şöyle ben bunları birazcık düzenleyeyim. Bunu da hallettik. Terapi gibi en sevdiğim şeylerden birisidir. O yüzden sizlere de çekmek istedim.